İlerisinde çeşme var. Çam ağaçları, meşe ağaçları, yolumuz. Aracımızla içine kadar geldik. Mükemmel bir yer. Doğanın içinde su yolu olan bir yer. Yaz kış içine kadar gelebilirsiniz. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Suyu tarlamızın yanından geçiyor. Güzel bir yer. Yeşillerin içinde. Bir tarafı çamlık, sağ tarafım çamlık, meşelik. Dümdüz içinde aracımızla geldik. Güzel bir yer. Tavsiye ediyorum. Şimdiden hayırlı olsun. Bir tarlamızın içindeyiz. Dümdüz yeşillikler içinde. Yanında suyu akan, şarıl şarıl suyu akan. Bir tarafımız çam, bir tarafımız meşe ağacı.